Siz ki karanlıklar içinde aydınlıktınız toprağa düşmeden önce. Acıya belenmiş ülkemin sızısını içinde çekenlerdendiniz. Yoksulla yoksul, emekçiyle emekçi, direnene önder. Biz ki kalleşliği zor zanaat bilirdik. Devrimciler sırtından vurulmadan önce. Karıncayı incitmezken hain pusularda bir bir düşmeden önce. Şair, nasıl öldünüz çocuklar, nasıl kıydılar size, üstünüz başınız kan içinde demiş ya. İşte öyle. Güneşten önce suretiniz doğar yeryüzüne. Yıllar geçer de bu topraklarda bir direnciniz kalır akıllarda, bir de yosun tutmuş mezar taşları. Bu topraklar nice yiğitler gördü, nice analar, kadınlar. Kimi yazı yazarken duvara, kimi slogan atarken, kimi işkencede, kimi cezaevinde, kimi ipte. Nasıl kararlı, nasıl onurlu bir hayat bıraktınız. Her sözünüz küpe kulağımızda. Her ömür biter günü geldiğinde de devrimciler yeniden doğar. Güneş her sabah yeryüzünü kapladığında.